Selamlar. Birkaç aydır Ape Ryder markalı şu bisiklet önüme çok fazla çıkıyor. Bilhassa Amerikalı elektrikli bisiklet kanallarında övgüyle bahsediliyor. Birazdan şaşıracağınız bir bilgi paylaşacağım ama önce bisiklete kısaca bakalım. Moped tasarımına sahip yani arka amortisörü güçlü, oturma kısmı alçak ve geniş modeller Amerika'da çok tutuluyor. Çünkü genelde yüksek kilolu olan Amerikalılar rahatlarına da oldukça düşkünler. Bu kadronun kötü yanı ise pedal çevirirken pek verimli olmaması. Çünkü bacak kaslarınızdan tam güç alamıyorsunuz. O yüzden genelde el gazıyla motosiklet gibi kullanılıyor. Bizde de bu tip kadrolar bayağı seviliyor ve Volta, VSM, VSA, Martı gibi pek çok model de piyasada mevcut. Tabi bizdekiler jel akülü olduğu için çok ağır ve pedalla sürmek neredeyse imkansız. Ape Türkçe'de maymun demek. Firma çevreci oluşuna maymunlar üzerinden bir açılım yapmış ve yeni modellerini de maymun türleriyle adlandırıyor. En yeni modeli Bonobo. MD10 diğer adıyla Gibbon en çok satan ve çıkış yakalayan modeliydi. Daha önce birbirine çok benzeyen DC20 ve A10 modelleri de vardı. Kadro yapısı dışında çok da bir esprisi yok aslında. Tabi malzeme kalitesine diyecek yok. Hidrolik frenler, kenda krusade lastikler, üst seviye vites ve aktarıcı sistemlerle donatılmış. Bizzat deneyimleme imkanım olmasa da dediğim gibi pek çok inceleme kanalında övgüyle bahsedildiğini gördüm. Yol testleri de oldukça başarılı. Şimdi gelelim asıl şaşırtıcı mevzuya. Bu bisiklet Türkiye'de üretiliyor. Hem de RKS firması Gaziantep'teki fabrikasında üretiyor. Yemin et diyenler vardır eminim. Bakın kutuya. Kaliforniya'da doğdu, İtalya'da tasarlandı, Türkiye'de üretildi. RKS'ciler şu barkodlu anahtarlığı hemen tanıyacaktır. İşin ameliliğini bize yaptırıyor olsalar da onlarca e-bike YouTuber'ının ballandıra ballandıra anlattığı Ape Rider'ların bizim ülkemizde üretilmesi gurur verici. MG grubu tebrik ederim. Dileriz iç piyasadaki RKS modelleri de bu kalitede üretilir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.